Buraya ben de tabii hayalimi anlatmaya geldim. Ben küçüklüğümden beri bir şeyler üretmeyi çok seviyorum. Yani bir alet olsun, müzik, bir şeyler yazmayı. Hani olmayan yeni bir şeyler yapmayı çok seviyorum. Hep de uğraştım yani bir şey mi yazsam, bir şey mi yapsam diye. Artık bu kendi adıma biraz belli oldu gibi. Hani müzikle uğraşıyorum bu ara özellikle. Eskiden ben kendi adıma üniversiteye gelene kadar şarkı bile söyleyemezdim. Hani böyle insanların sesim çok kötü, yapamam tarzındaydım. Hani yavaş yavaş kendim başıma söylerken kaydedip arkadaşlarımla paylaşarak falan böyle şarkı söyleyebilmeye başladım en azından. Şimdi arkadaşlarımızla müzik grubumuz var. Yani geçen sene de yarışmalara falan da katılmıştık, bilen belki olabilir. Benim en büyük hayalim bunu geliştirip arkadaşlarımızla çok büyük yerlerde sahnelere çıkabilmek. Gerçek bir e, yani ünlü müzisyenler olup insanlara şarkılarımızı dinletebilmek istiyorum. Ben ve arkadaşlarım. Ben gece gece yarısı mesela on birden ikiye kadar canım sıkıldığında hep müzikle uğraşırım. Bu gerçekten benim için bir tutku olduğu için seviyorum.